Başlayacağım. Bu dosyamda öğretmenim, öğretmenimizin bize çıkardığı dergiler var. Bir de e, kendim değerlendiriyorum. Sonunda kitap okuduğumda birinci olduğum için öğretmenimiz bize böyle bir ödül verdi. Şimdi önce sosyal bilgilerden başlıyormuşuz. Sosyal bilgilerde kroki yaptık. Küresel ısınma nedir? Öyle bir etkinlik yaptık ve arkadaşlarımla beraber tahtaya kalkıp bunları sunduk. Çevre kirliliği, çevremizi kirletmememiz lazım. Burada da fosillerle ilgili hayvanların ölümü, ondan sonra zamanla toprağın içindeki mineraller fosil oluşturulmuş. Burada da ben farklıyım. Ee, nasıl anlatayım böyle? Sevmediğim şey etek giymek mesela. Yapabildiğim şeyler resim, yapamam, İngilizce konuşamamak. Severim mesela yüzmek severim. Burada da fiziksel özelliklerimle ilgili, kendimle ilgili yazdığım bir yazı var. Burada da e, Türkiye ile ilgili bir resim yaptım. Burada da e, görsel sanatlarla ilgili e, bunun resmi şuradaydı. Yıldızlı Gece'nin resmini yapan adamın hayatını anlattım ben de burada.
Kimdi o?
E, Vincent Van Gogh'tu.
Vincent Van Gogh. Evet.
Eğme ve kaldır- kaldırma tekniğini yazdım buraya. Burada da yaptığımız, arkadaşlarımızla beraber yaptığımız sınıfta şekilli çalışma vardı. Burada da gösterdiğim gibi hayatını sunduğum adamın resmini yapmıştık. Burada da inci küpeli kadın resmi var. Biz bunu e, hem yaptık hem de astık. Bu da Dünya Nokta Günü. Burada da yaptığımız nokta ile ilgili bir resimdi galiba. Matematiğe geçelim. Matematikte yaptığımız Rubik küp. Şöyle robot yaptık, yani nasıl diyeyim, toplama çıkarma gibi böyle bir ortaya bir şekil çıkardık. Burada da yaptığımız opart çalışması. Burada da desenler var böyle. Öğretmenimiz bize verdi. Biz bunları bularak, vurarak ay, yerleştirdik böyle. Sonra e, herkes farklı bir şekil çıkardı. Ben de ağaç yaptım. Sonra bunları astık. Burada da Fibonacci sayıları var. Şuradaki gördüğünüz şekil. Burada da en yakın yüzde yuvarlama. Burada da yuvarlama ile ilgili şekiller yaptık. Ee, sonra burada gördüğünüz çarpma işlemiyle bir şey çıkardık ortaya.
Sanat çalışması.
Evet. Burada Da toplayarak, evet.
Po- Puantalizm.
Burada da en sona geldiğimizde de e, şekillerle oluşturduk. Sonra o part yaptık.
Burada da çevreyi korumalıyız diye yaptığımız bir resim. Ondan sonra noktayla yaptığımız bir resim. Bu da dünya nokta günü. Karelerin içine yaptığımız bir resim. Böyle e, açık tonları kullanıyoruz.
Hızlı birazcık Sirac.
Atatürk'ün Atatürk'ü yaptığımız resim.
Pop art çalışması.
Bu da Atatürk'ün. Bu da üçgenlerin içine yaptığımız, diğerleriyle aynı. Bu da Dünya Nokta Günü'ndeki.